Kız arkadaşım vardı. Birbirimiz için uygun değildik ve beni aldatıyordu. Bunu oldukça dramatik bir şekilde öğrendim ve tam anlamıyla bir sinir krizi geçirdim. Beni aldattığı adam kız arkadaşım tarafından yalanlarla doldurulmuştu ve benimle konuşmaması için kandırılmıştı. Üstüne bir de beni tehdit etmeye başladı. Uzun lafın kısası ayrıldık. O benim evimden taşındı ve bu adamın yanına yerleşti. Ben de terapiye başladım. Birkaç ay geçti ve terapide fark ettim ki sadece eski sevgilim yüzünden değil, tüm hayatım yüzünden mahvolmuş hissediyordum. Bu yüzden yeni bir iş, yeni bir ev, yeni bir hayat bulmaya karar verdim. Süreci başlattım ve yeni bir iş teklifi aldığım gün çalıştığım şirketin iş başvuruları e-posta kutusuna bir başvuru düştü. İsmi tanıdık geldi. Baktım ki beni tehdit eden adam. Yani eski sevgilimin şu an birlikte yaşadığı kişi. Hemen patronuma yönlendirdim. Hakkında olumlu konuşarak harika bir adam, hep iyi şeyler duydum. Hem de ben iki hafta içinde ayrılacağım için onu işe almanız harika olur, dedim. Adam mülakata geldi ve ben de mülakat panelindeydim. Beni yalnız yakalayınca pişman bir ifadeyle, "Dostum, söylediklerim için gerçekten üzgünüm. Bana yardım ettiğin için teşekkür ederim," dedi. Ben de nazik ama içten içe sinsice şu cevabı verdim. "Sorun değil dostum. Eski sevgilim hep senin hakkında iyi şeyler söylerdi. Sonuçta ikimizi de seçtiğine göre seçimleri konusunda iyi biri olmalı." İkimiz de sahte bir kahkaha attık. Mülakatı fena geçirmedi ve işi aldı. Ama işin komik tarafı şuydu. Bu iş hayatımda çalıştığım en berbat işti. Gerçekten şaka yapmıyorum. Burada çalışmak bir kabustu. Yeni işimde üçte bir iş yüküyle iki kat maaş alıyordum ve buradan kurtulduğum için o kadar mutluydum ki. Sonrasında evimi boşaltırken ev sahibim tanıdığım biri ev arıyor mu diye sordu. Bu adamın numarasını verdim. Bu apartman dışarıdan çok çekici görünüyordu ama içine girdikten sonra ne kadar berbat olduğunu anlıyordunuz. Eski iş arkadaşım bana adamın hemen evi tuttuğunu söyledi. Böylece eski hayatımı tamamen ona devretmiş oldum. Eski berbat işim, eski berbat evim ve eski aldatan kız arkadaşım.